Değerli basın mensupları, <clears throat> dün itibariyle biliyorsunuz 41 kardeşimizin, şehidimizin cesedini çıkarttığımızı ifade etmiştim. Bugün itibariyle şu anda teknik güvenlik ekiplerimiz, teknik emniyet ekiplerimiz ocakta kısmi devam eden yangınla mücadeleye devam ediyor. Ve o alanı komple kontrol altına alabilmek için de kapatma kararı verildi. Şu anda baraj yapma işlemleri devam ediyor. Arkasından da azot ve gerekirse su ve diğer kimyevi maddeleri ocağa basmak suretiyle orayı tamamen kontrol altına alacağız. Sonrasında da tabii tesisin yeniden üretime hazırlanabilmesi için oluşan hasarların tespiti, bunların tekrar tesis edilmesi vesaire bu benzeri teknik işlemlerde devam edecek. Tabii ki bu işler bitinceye kadar da Amasra müessesemizde kömür üretimine de ara veriyoruz. Bu arada Sayın Bakanlarımız da sahaya inceleme ve taziyelerde bulunmak üzere de ziyaretlerini yapıyorlar. Bugün de çok değerli Adalet Bakanımız işletmemizi ziyarete geldi. Kendisine gelişmelerle ilgili kısa bir bilgi alışverişinde bulunduk. Yine olayla birlikte biliyorsunuz Sayın Bakanlığımızın görevlendirmesiyle Başsavcılığımızın araştırma, soruşturma ile ilgili bir tahkikat başlatılması söz konusuydu. Ben ondan ziyade Başsavcımıza ve görevlendirdiği arkadaşlara bu süreçte çünkü kimliklerin tespiti anlamında ciddi görevler düşüyordu. Çok seri bir şekilde de hareket ettiler. Ben de hem Başsavcımıza hem Adalet Bakanımıza da huzurlarında da teşekkür etmek istiyorum.